Pişman mısın?
Annem kurtuldu şu an. Bunun için mutluyum.
Uyudum büyüdüm gibi
Çocuğunun gözleri önünde eski eşi tarafından bıçaklanan kadın feryat etti.
Bile büyümedim.
Benim eşim bir eğitim şehididir. Bunun altını çizmek istiyorum.
on yedi yaşındaki Ayşe Meşe'yi pazar yerinde altı yerinden bıçaklayarak öldüren
Münevver Karabulut cinayeti genç kızın katledildi.
Üniversite öğrencisi Özgecan Aslan eve dönmek için bir minibüse bindi ama ondan bir daha haber alınamadı.
on yaşında bir evlattan bahsediyoruz efendim. on yaşında bir bebek.
Annem benim annem. Anneciğim annem size emanet.
Daha on sekiz yaşındaydı Buket. Hastaneye getirildiğinde ağır yaralıydı.
on aylık bebeğiyle kaçırıldı. Sonra her ikisinin de cansız bedenleri...
Güzeller güzeli Helin'i katletti. on dokuz yaşında bir üniversite öğrencisi.
yirmi bir yaşındaki bir genç kızın
Aleyna Can henüz on yedisinde Acımasızca öldürülmüş.
vahşice öldürüldü. on yedi yaşında kafasız bir kız çocuğunun başına neler gelebilir senin bir fikrin var mı? Kadınları plazaların tepesinden atıyorlar, kadınları evlerinin önünde bıçaklıyorlar. Ya bağırıyorsa, ya bağırıyorsa duymuyorsam ben.
Tüm Türkiye'den kadınların ölmek istemiyoruz çığlığı yükselirken
biz artık korkmak istemiyoruz.
Hayattan koparılan melekler.
Ben Müberra Kuzdan, eşim uzman çavuş Gökhan Kuzdan tarafından çocuklarımın gözü önünde arabada ateşli silahla öldürüldüm. Ölmek istemiyorum ama ben de öldürüldüm.
Ben Özgecan Aslan, geç kaldığım evime yetişmeye çalışırken hiç tanımadığım Suphi Altındöken tarafından önce taciz edildim, sonra bıçakla bileklerim kesildi ve vahşice yakıldım. Hayallerim vardı benim de. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Gülay Şimşek. Henüz yirmi yedi yaşında bir çocuk annesiydim. Saplantılı aşığım Özkan Onay tarafından sokak ortasında dört kurşunla öldürüldüm. Çocuğum annesiz kaldı, öksüz kaldı. Beni de hayattan kopardılar. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Dilek Zengin. Çocuklarımın gözü önünde kocam Mehmet Zengin tarafından baltayla katledildim. Ölmek istemiyordum ama ben de öldürüldüm.
Ben Hatice Çelik. Boşanmak istediğim eşim Veysi Çelik tarafından oğlumun gözü önünde pompalı tüfekle öldürüldü. Ölmek istemiyorum ama ben de öldürüldüm.
Ben Derya Aslan. Kocamdan şiddet gördüğüm için boşanmak istedim. İki çocuğumla babama gittim. Daha sonra barışalım diye eşimle görüşmek için çıktığım o yolda tek kurşunla kafama sıkılarak öldürüldüm. Ben ölmek istemiyorum ama ben de öldürüldüm.
Ben Süheyla Yılmaz. Boşanmak istediğim beş çocuğumun babası tarafından bir gece baba evinde bıçaklanarak öldürüldüm. Ölmek istemiyorum ama ben de öldürüldüm.
Ben Emine Bulut. otuz sekiz yaşındaydım. Boşandığım eşim Fedai Boran tarafından kızımla lokantada yemek yerken boğazımdan bıçaklandım. Kızımın ne olur ölme anne çığlıklarına ben ölmek istemiyorum diye karşılık verebildim. Ama ben de öldürüldüm.
Anne ben sensiz ne yaparım? Sen benim meleğimdin, sen benim her şeyimdin. Sen benimle iyi günler geçiriyordun. Ben seni çok seviyordum. Özür dilerim annem. Ne yaptıysam özür dilerim. Allah. Anne hatırla, güzel günlerimiz vardı. Kalk yine yapalım. Kalk. Anne uyan anne.
Anlattıkça çoğalan, çoğaldıkça güçlenen kadın. Adı kadın, yüreği yangın. Acılarla yoğrulan kadın. Gözü yaşlı, bağrı yaslı, ummanda kaybolan kadın. Adı kadın, yüreği yangın kadın.
Anne! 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 Bırakma beni anne! Anne!